Geliyor mu sesim? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu canlar? Sesim geliyor mu? Aa, ne değişiksiniz be. Sesim geliyor mu diyorum çocuklar. Geliyor. Tamam. Ya kız aradı da uçağı kaçırmış. Telefon açtı ya, onun için dondu. Kız uçağı kaçırmış, geri geliyor. Tüh. Görüyor musun? Bu Arnavutköy'ünün var ya şeyi, havalimanı diyor çok karışık diyor, bulamadım edemedim, kaçırmış uçağı. Geri geliyor. Kötü yani. İyi tamam bir taneler. İyisiniz değil mi? Doğru. Selda ne yapalım? Gider yine alır gider bir iki gün sonra. Yarına gider. Bir de bağırsakları bozulmuş herhalde. Tutamamış mı ne yapmış ne bileyim ben. Her ne bulsa yiyor anam. Ne yapacaksın? Sağlık olsun. Senin annene baban çektirmemiştir. Annen rahattır. 44 yaşında annem. Bak benim annem yaşında o. 24 yaş var aramızda. Soft gene. Nefes Nil. Tanıdım Nil. Hoş geldin. Nasılsın? Selda Sarıkaya. Havanur. Senin canın sağ olsun bir tanem. Havanur. Yiğit. Sevdim kız seni. Yiğit benim oğlumun adı. Vallahi sevdim Havanur. Nefes. Teşekkür ediyorum bir tanem. Anneler gününüz hepinizin hayırlı olsun. Bak Selda ne diyor? Sensin diyor Havanur. Escort Pro. Aa, Escort Pro geldi. Merhaba.
Evet. Selda dalga geçiyorlar. Teşekkür ediyorum. Hamza Turan. Bu Hamza Turan her geldiğinde mal yazıyor ya. Bu ne biçim değişik insan. Kime dedin Hamza Turan? Mal diye kime dedin Hamza? Nah diyor. Kime dedin Hamza? Teşekkür ederim Ecren Ayhan. Don Mafya, Meryem Köm, annen kutlu olsun. Ablacığım bir de yıllar olsun. Teşekkür ederim Meryem'im. Bir tanem. Videom yüklenmiş hele ki. Yavuz 58 teşekkür ediyorum. Abla kapatılıyor. Teşekkür ederim. Havvanur Yiğit nah demiş. Kedi var evet. Kedi var. Arkada Selda. Nereye aşkım? Annen geliyormuş. Geliyormuş annen yolda. <laughs> Yavrum uyku.